Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soft. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var. Emir Ta, merhaba de.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle Skyblock'ta üst bir tane ada yapıyoruz ve orayı inşa ediyoruz. Değil mi oğlum?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar. Tamam oğlum, zıplama zıplama, tamam tamam, zıplama oğlum, zıplama.
Zıplayacağım, sana mı soracağım? Bana ne, bana ne, bana ne?
Oğlum saçma sapan şeyler, Allah'ım ya Rabbim. Her neyse, açtım bak kapıya, gir.
Tamam, girdim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evet oğlum, üste çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet, üste çıkalım bence. Çünkü ben beklemekten sıkıldım. Oğlum adanın nesine bakıyorsun? Bildiğin ada bak. Ha, bildiğin ada. Bak sana bir şey göstereceğim burada.
Göster.
Bak şuraya giriyorsun. Gel beni takip et. Gel beni takip et. Gel. Ha bak. Burada ikinci Alperen'in bana yaptığı gül var. 2 yıl önce. Ama ikinci Alperen'i daha sonra söyleyeceğim arkadaşlar. İlerideki videolarda. Eski sevgilim ondan dolayı. Hadi. Ay yanlışlıkla vs açtım sana ya.
Seni yeneceğim.
Aha aynen. Yenersin. Kaç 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 kaç. Ya Emir, kılıç yok, bir şey yok yanımda ya. Kılıç yok, bir şey yok yanımda.
Olsun bana.
Ya hala bana ne diyor? Oğlum bir dur. Al öldüm Emir. Al öldüm.
Bana ne, öl.
Hala bana ne öldü ya. Çıktım. Hı. Ya çıkamadım. Bak oğlum, şu üstte ada var, tamam mı? Orayı inşa edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ya inşallah anlamışsındır da. Neyse. Anladın mı oğlum?
Anladım anladım.
Artist artist konuşuyor. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Heh tamam. İnşa isteği yolladım, kabul ettin galiba. Bak şu adayı inşa edeceksin, tamam mı? Oraya yeni bir ada açacağım.
Tamam.
Tamam mı? Bak çıkalım yukarıya. Dur. Yanlışlıkla blok koydum. Yani kırılmıyordu blok. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Emir çık oğlum benimle birlikte.
Tamam, çıkıyorum aslanım.
Ya şaka gibi çocuk, aslanım. Bilmem ne falan filan. Tövbe tövbe. Oyun bazen donuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aslında sınavım var. Sınavımdan birkaç saat ayırabileceğimi düşündüm. O yüzden de BG'yi oynuyorum işte. Öyle yani. Bu yüzden de başka şeyler olmuyor.
Oğlum geldin mi? Dur bekle. Bak ne yapacağını göstereyim. Ben ev yapacağım, sen de orayı yapacaksın, tamam mı? Çizgi falan çek. Adayı genişlet, tamam mı?
Tamam.
Geldim mi bilmiyorum ama yani ben kapı falan yapıyorum. Sen de eşya topla, ne bileyim malzeme yap. Tamam mı Emir?
Tamam.
Oy, oy, oy. Arkadaşlar yeni yıl tatiliniz nasıl? Yeni yıl tatiliniz diyorum, tövbe tövbe. Bu bir günlük tatil nasıl geçiyor? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ben aynı sınav çalışıyorum. Neden diye sorarsanız BG oynayacak bile vaktim olmuyor. Ama Sky Mobile'ini indirdiğime şükredin. Jailbreak oynayalım mı bugün? Yani bugün diyorum, bir gün. Oğlum Jailbreak oynayalım mı seninle birlikte bir gün?
Olur, oynarız annem izin verirse.
Tabii annem BG izin vermiyor. Nedenini sorarsanız en iyi ben biliyorum. Bunu ilerleyen videolarda anlatırım. Evet, şu an ev yapmaya devam ediyorum. Şak şak. <laughs> Şak şak ne ya? Heh, gelmiş sonunda. Dur, yünü bana versene, ne yapacağını göstereyim. Dondun şu an. Oğlum nereye gidiyorsun Allah aşkına ya?
Tamam, göster bakalım.
Dur, ticaret yollayamıyorum sana, şaka gibi. Oğlum önündeyim, pardon arkandayım. Tövbe ya Rabbim, ben de karıştırıyorum. Gidiyor, tövbe tövbe. Dur şunun yanına geleyim ben. Emir ha oğlum. Tövbe tövbe, şurada kalıyorsun. Heh, durdun sonunda. Oğlum arkandayım, arkanda. Arkandayım ben senin.
Tamam, arkanda ol, bana ne?
Ya umursamıyor ya. Şaka gibi. Dur, ticaret yolluyorum. Allah'ım eline hala adını unuttum. Şaka gibi. Neyse. Emir. Heh, tepeye bakıyor. Dur şunu kırayım ben bir. Heh, sonunda oldu. Ver yün.
Tamam, veriyorum acı.
Allah'ım hala hacı diyor bana. Şaka mıdır nedir? Oğlum niye vermiyorsun? İnternet mi bozuk? Dur bekle ben deneyeyim.
Evet, bozuk.
Oğlum nereden biliyorsun Allah aşkına? Saçma sapan şeyler.
Çünkü kasıyor internet.
Mantıklı. Evet, BG'de bayağı kasıyor. Oğlum ne ara indin? Aa, üstüne bak üstüne.
Tamam, bakıyorum. Ne oldu?
Oğlum kafanda trade işareti var, bir de bakmıyor.
Oğlum hala gidiyorsun. Allah'ım yarabbim, ben ne diyorum? Arkadaşlar videonun devamını çekemedim çünkü 6 dakikasını çekmiş, depolama o kadar yetiyor. Telefondan kullanıyorum zaten, tabletten kullanamıyorum. Bay bay, görüşürüz. Ben Sop'tan bu kadar. Evet, bir de şunu unutmuşum arkadaşlar. Ben bir de biraz hastayım. O yüzden sesim biraz cılık çıkabiliyor. Bundan dolayı sizden özür dilerim. 3 gün sonra da doğum günüm. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.